Her sabah gözümde kanlanan haramsın. Para sonra başlar, 5 ay boyunca durmaz. Böyle susmak olmaz. Birazcık anla.
Gideyim de bir sorayım bari. Hayatım ne var? Hayatım ne var? Ya bir restorana mı gitsek, ne diyorsun? Ya istemiyorum ya, istemiyorum. Bizim kızımız öldü ve sen restoran mı diyorsun ya? İnanamıyorum sana. <laughs> Ya of ya, ne yaptım ben? Üf, gideyim de bir gönlünü alayım. Ya yok ya, olmaz ki böyle de. <gasps> Buldum. Evlatlık diyeceğim. Evet. Gideyim de hayatım. Ne var? Ben bir şey diyeceğim de sana. Ne var işte ya? Evlatlık çocuk mu götürsek diyecektim yani. <gasps> Gerçekten mi? Bu çok güzel bir şey ya. Gerçekten çok duygulandım. Ağlayacağım şu an. Evet evet götürelim. Ama ya bir şey de diyeceğim. Bebek olsun. Ay evet evet çok güzel. Onu kendilerimle <laughs> Leyla'mın adını koyacağım ona. Tamam o zaman gidelim hadi. Tamam ben hazırlanayım o zaman. Ben hazırlanayım gidelim, tamam mı? Tamam canım. Hadi hazırlan. Tamam. Hazırlanayım. Ah, bebek götürmeye gideceğiz. Bebek. <laughs> Tamam hazırım. Aşkım ben hazırım, gidebiliriz. Tamam hadi gidelim canım. Tamam. Aşkım hadi nerede bebek? Ay ay aşkım şunun tatlılığına bak. Çok tatlı değil mi ya? Canım öndeki çocuğa baksana, Leyla'ya benzedi aynı. Canım bu da büyüyecek. Ege. Ay seni kurbanım. Evet doğru söylüyorsun. Ve Leyla koyuyor. Hayır olmaz. Ve adını da Leyla koyacağım. Yeah. <laughs> Canım. Ne orada mı? Evet. <laughs> Aşkım ya çok tatlı. Hadi eve gidelim. Hadi gidelim o zaman.
Oluyor, oluyor, bir bebeğimiz var aşkım, inanamıyorum. Tamam canım, hadi çıkalım da çocuk uyusun, yazık ayakta uyuyor. Tamam hadi gel anneciğim. Anneciğim, canım, Leyla, aşkım. <laughs> Canım ya, bir tanem benim. Oy seni kurban olurum ben. Neyse. Ya ne diyeceğim? Bırak bırak. <laughs> Leyla canım. <laughs> Leyla bak gözü. Tamam tamam, sus, ağlamayacaksın. Burak çağırdım zaten, gelip böyle görmesin. Tamam, buna kimse dokunmayacak zaten. Burak. Hayatım kuklasını koyayım. Tamam Burak. Burak. Hayatım. Bir dakika ya, şu bir bez. Nerede çocuğun biberon'u? Neyse. Burak. Geldim hayatım, ne oldu? Ya bırak, restorana mı gitsek? Bebeği böyle koyacakmış. Bakıcı var. Tamam gidelim. Tamam hadi bakalım. Gidelim. Ben bakıcıyı çağırayım. Ay <laughs> çok komik oldun. Neyse bakıcıyı çağırayım en iyisi ben. Buyurun efendim. Bakıcı biz gelene kadar çocuğa bak. Tamam başla. Hadi gidelim hayatım hadi. Oha aşkım, burası çok pahalı restoran. Senden değerli ki bir tanem, hadi gel. Ya hadi. Ay millete bak ya. Neyse. Gidelim. Hadi buraya geçelim. Tamam hadi otur. Canım seni çok seviyorum. Ben de seni hayatım. Garson. Garson. Tamam hayatım geliyor. Tamam. Merhaba, restoranımıza hoş geldiniz. Buyurun, önce erkekler böyle yakışıklı alabilirsin. Ne dedin sen? Yakışıklı dedim. Bana bak. O benim kocam. Bırak bir şunu yere. Seni ben gebertirim, anladın mı? Gebertirim ben seni. Ay ne oluyor be, bırak, gebertirim seni, bırak. Tamam aşkım tamam. Bak o benim kocam ve bizim iki tane bebeğimiz var. Sen seks kınıyorsun. Ay al kocanı çal başına be, defolun. Manyak. Aşkım hadi gidelim buradan. Eve gidelim. Ben bebeğimi özledim. Tamam canım. Bu kadar bebeğine bağımlı olduğunu bilmezdim. Ya bebeğim işte. Hadi tamam.
Tamam. Hadi aşkım yukarıya çıkalım. Ay, şey aşkım da durar mısın? Buyur aşkım. Ya aşkım hani bebeğimiz de var ya. Biz tatile mi gitsek? Tamam olur. Hadi şey hazırlan gidip bilet alalım. Gerçekten aşkım seni çok seviyorum. Hadi gidelim. Ben de canım. Yes oley. Tatile gidiyoruz. Tatile gidiyoruz. Bakıcı buyurun efendim. Sen gidebilirsin. Tamam efendim. Teşekkürler. Maaşını aşağıdan alırsın. Tamam mı? Tamam. Şey bir de bakıcı yarın da gelmeyi unutma. Yok yarın geleceğiz zaten. Ha tamam. Ben hazırlayayım canım. Valizi alalım. Bunu koyarım. Bunu koyayım. Bunu koyayım. Bebeğimi de hazırlayayım. Anneciğim kalk bebeğim. Ay kanka. Aa, canım. <laughs> Oyuncağını da alalım. Hangisini istersiniz? Ya. Tamam. Hadi pembe papağan şapkanı alalım ha. Ay canım. Tamam aşkım hazırım ben gidebiliriz. Tamam hayatım ver sen bunu bana. Bebeğim gel aşkım. Sana da giysi alacağız yolda daha. Çok güzel olacaksın çıkalım. Ay çok heyecanlıyım aşkım. Ben de canım. Hadi canım gidelim. Hadi buradan. Tamam. Gidelim canım ben. Ay burada. Merhaba merhaba. Biz 3 kişilik tatil bileti istiyoruz. Tamam. Buyurun birinci biletiniz bu. İkinci. Bir de pasaport. Tamam burada ikinci, üçüncü. Pasaportunuzu alın buyurun. Teşekkürler. Valizi yerleştirelim biz onları. Aha al canım. Hadi gidelim. Ay bir dakika dur. Bakalım alabilecek miyiz? Ay çok kilolu ya alamıyoruz. Hadi bir içini boşaltalım. O şeyleri elimizde tutalım. Biletleri tamam. Bakalım. Ay yok olmuyor böyle de. Neyse hadi gidelim. Tamam hadi. Elimizde taşırız artık biz de. Merhaba merhaba. 3 bilet. Tamam biletleri alayım. Buyurun buyurun. Bir dakika şunları elime alayım. Ha tamam böyle. Koy ya dur yanlış oldu. Ha koysana. Ya dur tamam koyuyorum. Ha koydum. Evet hadi gidebiliriz. Tamam gidelim. Yani samorata alacağız mecbur değil mi? Evet. Tamam. Bagajına koymak için yolluyoruz. Bunu koyalım. Hadi geçin lütfen. Tamam geçiyoruz. Geçebilirsiniz. Tamam teşekkürler. Valizi de alalım. Bir dakika böyle geçer misiniz tabii. Hadi alalım. Gelsene ya. Yok aşkım. Şimdi içine bıçak çıkar. Ya saçmalama. Tamam neyse arıyoruz.
Gelsene. Tamam hadi gidelim. Tamam hadi canım. Gidelim.